Cik cik döndü. Yeni video getirdim size. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik. Bombastik hatta. <laughs> Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol abone. Sizi seviyorum. Hmm, nem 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 nem. Ne kadar tatlı. Baldan tatlı benim güzel çikolatam. Baldan tatlı çikolatam. <laughs> Ay, abim ne yapıyor acaba ya? Gecenin körü olmuş hala uyumuyor. Ben de mutfaktan çaldığım e, abur cuburları yiyorum yatağımda. Bir de şeker kutusu çaldım. Annem yeni almış eve. <laughs> İyi yaptım, ne yapayım?
Ya Kübra biraz sessiz olsana, arkadaşımla konuşmama odaklanamıyorum ya.
Ha, pa- pardon abi, pardon. Dur bakayım ne konuşuyormuş. <laughs> Bakayım bakayım.
E, Yayın akşam. Ha tam akşama. Şey ne? Paçito'nun korkunç evine mi gideceğiz? <gasps> Aa, ama orada Momo da olabilir. Granny de olabilir. Piggy de olabilir. Herkes olabilir orada.
<gasps> Abi deliydin mi sen? Momo varmış. Momo'nun Momo, Momo'dan çok korkuyorum.
Aa, ay.
Abi sen de uyuyayım mı bu gece? Çok korkuyorum Momo'dan. Ne olur ne olur.
Yok yok. Yok yok, aşağı aşağı yürü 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 yürü.
Yok yok, ben sen yatağında yatayım seninle ben.
İyi, ben de senin yatağında yatarım o zaman.
Yok yok, ben ben seninle yatayım, ben korkuyorum.
İyi tamam, ben de yukarıda yatıyorum o zaman.
Ya ne olur ki sen de uyusam, korkuyorum Momo'dan.
Öf. İyi gel.
Ha, tamam, teşekkür edeyim, teşekkür edeyim.
Ses çıkartma ama.
Tamam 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 asla pıt tamam.
Pırtlama da.
<laughs> La çıkamıyorum Allah beni. Ha, çıktım. La bütün yeri kaplamışsın. Nerede yatayım be abi ya? Aman. Neyse ben gideyim kendi yatağımda bayıp uyuyayım ya Allah'ım. Oh pis, oh pis. Ay abim yarın bir yere gidecek yine. Çok güzel bir yere. Beni de götürse keşke. Kesin götürmez beni. Beni hiç götürmüyor ki zaten, hiç götürmüyor. Ay çok merak ediyorum. Ya gerçekten Momo varsa, Momo gerçekse, Granny gerçekse ya da Slenderman. Ay orman yaratıkları, öcüler, böcükler. Ay yok yok gerçek değil. Hadi uyu Kübra, hadi hadi. Pis, pis, pis.
Hmm.
Aa,
Sabah olmuş ya, yaşasın. Ne kadar güzel ya hava. Hemen çaktırmadan gidip kostüm mostüm alayım kendime.
ne? Kostüm mü? Hemen Kübra Nisa'da geliyor o zaman. Koş Kübik koş. Ben de zaten annem bana yeni kostüm almıştı. Ayı kostümü. Çok güzel, çok tatlı. Gideyim de bakayım. Abim nereye gidiyor ya? Ay koş Kübik koş koş koş.
Ana uyumuş annem ya salonda.
Aa annem uyuyor. Hey rahatsız etme. Dur bir öpeyim. Hmm, oy. Hmm, ah, canım annem benim, uyu sen uyu. <laughs> Daha çok uyusun sen.
Ay bir dakika. Ay abiş nereye gidiyor ya? Beni evde bıraktı. Kübik koş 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 koş. Hemen ah. Ya şu bal kabakları da. Koş Kübik koş, takip takip takip. Abim nereye ben oraya. Abim nereye ben oraya. Asla ay saklan saklan. Asla bensiz gidemezsin. Gidemezsin de gidemezsin. Ya nereye gidiyor bu manyak sabahın köyünde ya? Allah Allah.
Hı.
Ay ay ay.
Ay.
Saklan saklan.
Alo. Aynen. Tamam getirin getirin buraya. Ha, tamam kargoya mı bıraktınız? Okey. Okey görüşürüz. Çık.
Ana ne kaygısı, ne diyor bu ya? Uf, Kübra koş, koş Kübra koş. Bu ne işler çeviriyor, çok merak ediyorum. Ne işler çeviriyorsun sen? Bensiz nasıl bir şey yapıyorsun? Çok merak ediyorum abi. Çok merak ediyorum. Ay ay saklanayım şimdi, buradan çıkıp ödümü çatlatıyor benim. Ana! Kaygı söylemiş be. Seni babama söyleyeyim de gebertsin. Babişkomun paralarını böyle saçma şeylere harcıyorsun. Hmm.
Lay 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 lay. Acaba bunu görünce ne diyecekler? Nasıl bir tepki yapacaklar? Çok merak ediyorum. Her neyse yatağın altına koyayım da kimse görmesin şunu.
Anam ne aldı ki yatağın altına koyacak bir de ya.
Lay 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 lay.
Sen yatağın altında ben varım salak. Benim yatağımın altına koyabilirsin ama ben izin vermem. <laughs> Koş.
Lay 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 lay.
Ya ne çabuk gitti ya. Bacakları kocaman tabii koşup gidiyor. Ben de zıplayıp gideyim. Zıp zıp zıplayayım. Çünkü ben çünkü ben Kübra Nisa'yım. Nerede ya?
Anne.
Aa gel.
Anne uyuyor mu? Uyuyor uyuyor, yukarı çıkayım hemen.
Çık. Bakayım. Annem, annem yatıyor. Hiç uyandırmayayım. En iyisi kaçayım.
Hmm.
Çık. Aa.
Şunu şöyle koyayım. Eh.
Abi, abi.
Tamam. Ay, ay ne, ne oldu kardeşim, hayırdır?
Elimde bir şey vardı sanki. Neydi o? Çok merak ediyorum.
Hiç ya bir şey değildi ya, bir şey yok. Sen karıştırma etrafı, tamam mı? Hadi ben dışarı çıkacağım. Akşama da arkadaşlarla şeye gideceğim.
Neye neye?
Ee, arkadaşımın doğum günü partisi varmış, oraya gideceğim.
Ha, tamam ya, çok sıkıcı, ben gelmem. Abi biliyor musun? Cadılar Bayramı geliyor diye annem bana kafamdaki güzel bereyi aldı. Yakışmış mı?
Ay çok yakışmış kardeşim. Ayı gibi olmuşsun.
Ayı gibi mi? Sensin ayı.
Arı arı.
He.
Arı arı.
Arı gibi, tamam. Teşekkür ederim o zaman. <laughs> Sağ ol. Sağ ol abi.
Hadi hadi ben şimdilik gidiyorum.
Hı.
Sen etrafı fazla karıştırma. Öptüm, bay bay.
Tamam abi, hadi bye.
Kim gitti mi? <laughs> Gitti. Şalak çocuk. Ne sakladım bu yayı ya? Altına sokuşturmuş bir de. Ee, çıkayamıyorum. Ee, ee, çıkayamıyorum. Dur şöyle ucuna bakayım bari. Anam. Duy bakayım. Ana! Bu ne değişik bir şey ya. Ay yaratık gibi bir şey ya ama görünmüyor. Ee, uf, gözükmüyor ya. O kadar derine saklamış ki küçücük kollarım onu çıkaramıyor oradan ya. Of of. Nereye gitti benim bu şaşkın abiş? Nereye gitti yine ya? Ha buradaymış. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun abi? Çizgi film mi izliyorsun? Ee,
Ee, ne oldu?
abi ben de, ben de çizgi film açsam Maşallah Koca'yı aç. Ben çok seviyorum onu.
Ya şimdi uğraşamam ya, kendin aç. Ah telefon geldi.
Nilo'yu aç bari. Nilo.
Heh, e, tamam tamam kanka, hemen hemen mi?
Allah seni ya. Of.
Tamam geliyorum, hadi bay bay.
Ay nereye, nereye gidiyor ya? Of yine gidiyor bir yerlere. Ben de gitmek istiyorum. Ben de ben de ben. Ah, abiş nereye? Abiş abiş.
Şşt, şşt, şşt. Anneme söyleme tamam mı? Doğum gününe gidiyorum. Pasta bak bu elimdeki. Hadi bay bay.
Ya bir dakika ya. Ne kadar saçma. Pastayı benim yatağımın altında mı saklıyor bu manyak?
Alo. Alo kanka. He. Aynen benim salak kız kardeşimi kandırdım kanka. Aynen oğlum, tabii ki akşam Momo'yu çağıracağız. Sonra Granny'yi çağıracağız. Oğlum geliyorum lan. Lan yok ben korkar mıyım ya? Yok yok onu getirmiyorum oğlum, korkmayın. La oğlum kız arkadaşım şey kız kardeşim öldüğünden beri hep böyle soğuk davranıyoruz. Hayırdır lan? He? He tamam, adam olun ha, ağzınızı burnunuzu kırarım. Tamam hadi geliyorum. Hadi. Tamam oğlum, korku evinde mi? Ha dağdaki korku evi. Oha. Tamam lan tamam, o zaman kaykayla ya da bisikletle geleyim. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. <laughs> Hemen şuradan kaykayımı alayım. Şurada bir yere koymuştum ya. Heh burada.
Ay ana saklan.
Ay düştüm lan. Heh.
Ay saklan kübra. Ya inanmıyorum. Demek Momo'yu çağıracaksınız. Hem de bensiz. Hem de ben evde bırakılarak. Hem de salak kardeş dedi bana. Senin var ya ağzını kulaklarına kadar yırtayım. Sonsuza kadar gülersin abi. Sen görürsün. Sen görürsün var ya. Neredeymiş o dağ evi? Dağ evine kadar koşacağım lan. Koşacağım. Dağ evine kadar koşup geleceğim. Ve sizi, sizinle beraber o Momo'yu çağırıp göreceğim. Ya Momo gerçekse. Ay Allah çok merak ediyorum. Ben de geleceğim sizinle. Ben de geleceğim sizinle. <laughs> Koş gibi koş koş. Of nerede bu dağ evi ya? Ne? Aha, aha benim salak abim gidiyor. Geliyorum. Seni var ya ağzını yırtacağım. Kulaklarına kadar ağzını yırtacağım. Sonsuza kadar mutlu bir abi olacaksın sen. Muş mutlu abiler böyle olur. <laughs> Koş gibi koş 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 koş.
Nerede ya? Bakayım. Bir dakika ya. Bu ev ne kadar korkutucu böyle. Ana. Anam ben biraz korktum ya. Bunun içinden gerçekten Momo, Slenderman falan çıkarsa. <gasps> Ay, ben ne yapayım? Bu ayı kafalı kübik ne yapar ne yapar? Kaçamaz bile. Yanında sadece çikolatam ve şekerim var. Nem nem nem. Tabii ki çikolata desteği alalım. Nem nem nem. Bir tane daha nem nem nem. <laughs> Ay nerede bu abiş? Duy bakayım şuradan gizlice. Ay burası çok korkunç ve çok karanlık. Çok korkuyorum ya. Giymesem mi acaba? Ama bir şey olmaz ya, abim içeride zaten. Hadi Kübra yavaş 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 yavaş. Allah çok korkuyorum. Abim nerede acaba ya? Arayayım.
Ay, yapmayın, yapmayın lütfen. Aa!
Abi, abi iyi misin? Buradayım. K- küçük kardeşim burada. Süper kübik burada. Kurtaracağım seni. Neredesin abi? Nerede ya? Anne, anne, anne. Aa! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Anneciğim, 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 anneciğim. Bu neydi be? Nereye gitti? Ne oluyor? Yapmayın. Duyun. Bu ne be? Bir şey var burada. Ay çok korkuyorum. Çok çok. Anneciğim, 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 anneciğim. Kaç, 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 kaç. Bu neydi be? Ya abim içeride tehlikedeyse onu kurtarmadan nasıl kaçacağım? Abim, abim. Koş Kübra, geri koş, geri bas. Abi, abi burada mısın? Canım abim, güzel abim buradaysan gel. Ben çok korkuyorum. Altıma çiş yaptım. Abi çok korkuyorum diyorum. Altıma çiş yaptım diyorum. Neredesin? Anne, anne ya, ya yatıp geğirmesi. Ne oluyor ya, ne oluyor? Çok korkuyorum. Aa, anneciğim, anneciğim, anne, anne kaç. Anne, anneciğim çok korkuyorum, çok korkuyorum. Yapma, yapma. Dur.
Bir daha bu eve gelme.
Anne tamam gelmem. Özür dilerim. Abimi de sal tamam mı? Annem çok kızar yoksa ne olur. Korktum zaten, çok korktum. Çiş yaptım altıma.
Bir daha beni rahatsız etme yoksa seni tekrar korkuturum.
Tamam e, bir daha rahatsız etmem ya yatık abi, özür dilerim. Gidiyorum evime. Bir daha yapmayacağım, söz veriyorum. Allah'ım.
Hadi tez gidesin.
Allah'ım çok korkuyorum. Bir daha asla abim peşinden gelmeyeceğim. Vallahi gelmeyeceğim. Koş gibi koş koş. Çok korktum, çok çok Korktum ben, altıma çişledim şimdi annem beni gebertecek şimdi. Ne yapayım ben, ne yapayım ya? <laughs> Of ya of. Ama abim nerede kaldı? Abimi de kurtaramadım oradan. Of ama boş ver. O hayalet abi bana, canavar abi bana dedi ki eve git ve sakın abini rahatsız etme. Yani eve git demedi ama sakın abinin peşinden gelme dedi. Koş Kübra koş. Bir daha abinin peşinden gitmeyeceğim. O yaratığın sözünü dinleyeceğim. He, yaratık çok korkunçtu ya. O neydi öyle, bembeyaz yüzü vardı. Ay çok korktum çok. Ay, a, a, annem uyuyor. Annem uyuyor. Ay, annemin yanında duyuyor beni işte. En güvenli yer annemin yanında her zaman. Ay burada duyuyor. Abim de hala gelmedi ya. İnşallah o yaratık abime bir şey yapmamıştır. Ee, yapmış olsa da gidip kurtaramam ki. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Of. Neyse sessiz olayım. Annem uyanırsa gebertir bizi. Oh, hopiş, hopiş, hopiş. Ay biraz uyuyayım burada en iyisi. Ay çok uykum geldi. Bir dakika ya. Benim bu abişim nerede kaldı hala? Allah Allah.
Lay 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 lay. <laughs> Ay çok eğlendim ya. Ay, şu yaratık çıktı kardeşim, gördün mü onu?
Abi.
Ha, ne oldu?
Senin yüzün neden böyle yaratık gibi?
Ha, iş- yüzüm mü? Allah Allah. Yok ya, öyle bir şey yok. Dur bir çırpınayım şöyle çıp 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 çıp. Ay, bak normal bir şey bir şey yok ki bak.
Aa sen yüzüne un sürmüşsün.
Ay,
Abi o yaratık sen miydin yoksa?
yok. Yok ya, ne alakası var? Yok öyle bir şey, saçmalama kardeşim ya.
Seni şimdi geberteceğim. Sendin o yaratık, beni çok korkuttun.
Ay.
Seni anneme söyleyeceğim.
Ay.
Anne, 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 anneciğim.
Ay ay. Ne oldu yavrum? Ne oldu? Ne oldu?
Anne, abim çok kötü şeyler yapıyor. Ne oluyor onu gebert. Bacaklarını kıy ve tavana as. Lütfen anneciğim, lütfen.
Ay yavrum. Yavrum tamam, ben onun ağzını burnunu kıracağım.
Tamam.
Gel buraya abisi.
Tamam anneciğim, anneciğim yakala ne oluyor onu gebert anneciğim ne olur. Anneciğim uyuma, kalk anneciğim.
Gel lan buraya. Ay, ağzını burnunu senin vururum. Niye üzüyor kızı?
Aha, annem, anne, anne buyurun, anne buyur, anne buyur gebert onu lütfen anne, lütfen, lütfen, lütfen.
Ay, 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 anne. Ya anne bir şey yapmadım ya.
Ha, anne buy buy buy, çok kötü korkuttu beni, altıma çiş yaptım onun yüzünden.
<laughs>
Aa.
Çabuk odana çık, Allah belanı vermesin, çocukla uğraşma dedim. <laughs>
Anneciğim çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum seni uykulu gözlerinden. Hoşça kal. <laughs> Abi iyi oldu sana. Ağla kuduy. Ben de ağlamıştım. Çok ağlamıştım. İyi oldu.
Eee, sen görürsün o hayalet hep peşine geleceksin. Ağzı burnu kıracak. <laughs>
Hadi be oradan. Oh oldu sana. Oh oldu.
Sen görürsün akşam altıma işeyim diyor. Sen de aşağıda yatıyorsun ya üzerine gelsin hepsi.
Hiçbir şey yapamazsın. <laughs>
Ay ya ne kadar pisliksin ya. Yürü git ya buradan.
Gidiyorum. O olsun sana. Gıcık abi iyi oldu sana. <laughs>